İsrail'e karşı hava üstünlüğünü kaybeden İran'ın envanterinde hangi savaş uçaklarının olduğunu biliyor musunuz? Gelin bakalım. İran Hava Kuvvetleri, yaptırımlar ve eskiyen filo nedeniyle sınırlı ve yıpranmış bir savaş uçağı envanterine sahiptir. Toplam savaş uçağı sayısının yaklaşık yüz elli ila iki yüz adet arasında faal olduğu tahmin edilse de bazı kaynaklar bu sayının iki katına kadar çıktığını öne sürmektedir. Ancak bu uçakların önemli bir kısmı bakım sorunları ve yedek parça eksiklikleri nedeniyle operasyonel olarak kullanılamamaktadır. Mevcut filonun ana omurgasını McDonnell Douglas F dört Phantom iki uçakları oluşturmaktadır. İran envanterinde yaklaşık kırk yedi adet F dört bulunduğu bilinmektedir. Çok amaçlı av bombardıman uçağı olarak görev yapan bu platformlar yaşlarına rağmen hem hava yer hem de hava-hava görevlerinde kullanılabilen çok yönlü yapıları sayesinde İran'ın hava operasyonlarında kritik bir rol oynamaya devam etmektedir. Bunun dışında Grumman F on dört Tomcat ve MiG yirmi dokuz Fulcrum gibi uçaklar özellikle hava üstünlüğü görevlerinde önemli rol oynasa da sayıları az ve teknolojik durumları sınırlı olduğundan operasyonel etkinlik açısından F dörtlerin gerisinde kalmaktadırlar.